Evet arkadaşlar, bugün size silindir yapımını göstereceğim. Siz de benimle beraber bu aşamaları izleyerek rahatlıkla silindir yapabilirsiniz. Bunun için gerekli olan malzemeler, e, çember çizebilmek için herhangi bir alet, elinizde ne bulunabilirse, makas, kalem. Ben siyah ve kırmızı rengi seçtim. Daha kolay görünebilmesi için siz istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Yapıştırıcı ve cetvel. Şimdi ilk olarak yapacağım aşama e, dikdörtgen çizimi. Bunun için e, kullanacağız, kullanacağınız e, daire çember şeklindeki şek, şeklin çapının üç katı uzunluğunda bir dikdörtgen çizeceğim. Hemen başlıyorum bunun için. Siyahla çizeceğim daha kolay ayırt edebilmeniz için. Evet. Çiziyorum hemen. on beş santim boyunda. Hemen karşı kenarını da çiziyorum. Ee, uzunluğu çapın üç katı dedim ama boyu size kalmış bir şey. İstediğiniz boyutta çizebilirsiniz. Ben dokuz santim boyutunda çizeceğim daha kolay anlaşılabilmesi için. Hemen şuradan da çiziyorum dokuz santim boyunda ölçerek. Evet. Evet, dikdörtgenim hazır. Dediğim gibi e, çember çizim için herhangi bir alet kullanabilirsiniz. Yani yuvarlak olan. Ben bunu kullanacağım ve hemen ölçüyorum. Bundan şu kenarına bir tane çemberi çiziyorum. Siyah, e, siyah belirgin olsun diye ben kırmızı rengi kullanıyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz kalemle istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz rengi. Evet, burası tamamdır. Hemen bunun karşı kenarına da bir tane çiziyorum bu yuvarlaktan. Güzel ölçülü bir şekilde. Ee, ben buraya çizdim. İsterseniz bu e, çemberi buraya çizebilirsiniz, buraya çizebilirsiniz. Herhangi istediğiniz yere çizebilirsiniz. Ben direkt karşısına çizmeyi istiyorum. Ve hazır. Bu benim silindirimin açılımı. Bunu şimdi etrafından e, katlama payı bırakıyorum ki kat, kesip katladığımda kolayca yapışabilmesi için. Onun için e, öncelikle dairenin e, katlama payını kesiyorum. Şuraya küçük küçük üçgenler çiziyorum.
Şöyle hemen karşısına da böyle çiziyorum. Bunun birazcık kesim aşaması bizi zorlayacak ama yoksa kolay. Ee, çemberinkiler hazır. Bir tane de şöyle şuraya çizeyim. Kolayca katlanabilsin diye. Bir tane de e, dikdörtgeni katladığımda katlama payı olsun diye hemen şu kenara bir tane de bu tarafa katlama payı çiziyorum. Ve evet. Şimdiki aşamamız ise bunu kesme. Bunun için makasımı elime alıyorum. Hemen şu fazlalık payı keserekten silindirimin açılımını kesmeye başlayacağım arkadaşlar. Hemen şu katlama payını kesiyorum. Şimdi şöyle fazlalıkları bir tarafa atıp şöyle bu kısmı öncelikle ya şu şekil benim dikdörtgen silindirimin açılımı, katlama payları hariç. Şu şekil silindirimin açılımı. Hemen şunu bir içe, şey bir dışa, içe katlıyorum rahatlıkla yapışabilsin diye katlama paylarını ve böylelikle silindirin açılımını daha kolay görebilirsiniz. Çocuğunuza silindir konusunu öğrettiğinizde bu işlemleri eve gelip rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Öncelikle dışa, şu katlama payından, sonra içe. Aynı şeyler burası için de geçerli. Önce dışa, sonra içe. Önce dışa, sonra içe. Bu şekilde bu adımı yapıyorum. Aynı şekilde silindirimin çember kısmı için de geçerli. Katlandığında daha rahat olabilsin diye bunu da böyle yapıyorum. Ve evet, şu katlama paylarını içe aldığımızda bu benim silindirimin tam açılmış hali. Şimdi bunu yapıştırmaya geçeceğim. Evet, rahatlıkla silindirin açılımını bu şekilde görebilirsiniz. Yapıştırma olarak ilk başta şöyle, yani şöyle yaptığım vakit şöyle, bu benim silindirimim. Bu üçgenlere ilk başta üçgenlerden başlıyorum yapıştırmaya, daha kolay olsun diye. İlk başta silindirimden yapıştırmaya başlıyorum. Hızlıca yapıştırıcımı sürüp Yapıştırıcınızın biraz kuruması için bekleyebilirsiniz vaktiniz olduğunda. Ve aynı zamanda şurama da dikdörtgenin katlama payına da sürüp birazcık bekledikten sonra yapıştırıcınızın şöyle katlayabilirsiniz. Ve çemberinizi de şöyle gelecek şekilde. Çemberiniz e, ölçtüğünüz silindirden, hani yaptığınız aşamadan büyük olabilir. Bunu daha sonra e, çemberinizin etrafını küçülterek yapabilirsiniz. Birazcık yapıştırmada sıkıntı çekiyorum. E, çünkü yani zor bir kısım burası da. Ama hani sizin vaktiniz, zamanınız çok olduğu için rahat rahat yapabilirsiniz. Evet, bu kısım yapıştı. Hemen üçgenlere de şöyle iç taraftan kalemle bastıracağım. Hemen şöyle çeviriyorum ve kalemle bastırıyorum üçgenlerimi. Yapıştırıcı sürdüğüm üçgenleri. Evet, bu kısım da yapıştı. Hemen şuraya da sürüyorum yapıştırıcımı. Ve kuruması için bir iki dakika bekleyeceğim. Aynı şeyi siz de yaparsanız rahatlıkla yapıştırabilirsiniz. Tam yapıştığına emin olduktan sonra bu dediğim gibi fazlalık pay olabilir. Bunu hemen makasla kestiğiniz vakit yani ölçüleriniz şaşabilir. Bu gayet normal. Ve evet, silindirimiz hazır. Siz de bu şekilde evde bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz.